Dostlar, selam herkese. Ben Kuveyt aktarmalı Dubai'ye gidecektim bugün. Fakat Kuveyt'te uçağa binemedim. Çünkü Pegasus'ta İstanbul'dan Kuveyt'e 1000 liraya bilet aldım. Kuveyt'ten de Dubai'ye 324 liraya aldım. Wizz Air Havayolu şirketiyle aldım. Fakat uçağa binemedim. Sebebi de check-in yapmak istedim. Ekstra benden check-in ücreti almak istediler. Bu da 1800 liraya tekabül ediyordu. Kuveyt parası inanılmaz derece değerli bu arada. Dolardan da değerli. O kadar para veremeyeceğimi söyledim. Uçağa binemedim. Ben de ne yaptım? Bir sonraki uçak ne var, hangi havayolu şirketi var diye bir check ettim. Başka bir havayolu şirketiyle buldum 730 küsüre. 730 küsüre aldım. Fakat bu akşam saat 10'u 45 geçe. Yani ben Dubai'de saat 1'i 40 geçe vesaire olacağım. Ama hiç uyumadım. Bugün de şu an hemen havalimanından sonra hemen havalimanının içinde vize alabiliyorsunuz. Vize aldıktan sonra da hemen havayolu çıkışında da çaprazında otobüsler var. O otobüse binip de şehir merkezine gelebiliyorsunuz. Ben taksi kullanmak istemedim. Buradaki insanlar çok fazla böyle taksi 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 deyip durdu. Ama biliyorsunuz o kadar para veremeyeceğim. Buranın taksileri düşünemiyorum ne kadar da pahalıdır diye. Başka ne bilgi verebilirim? Otobüste şehir merkezine geldim. Şu an şehir merkezine geziyorum. Yollar vesaire çok boş. Belki sabah olduğundan dolayıdır, bilemiyorum. Ya burada aslında çok bir şey yok. Bildiğimiz bizim Maslak. Yani buraya ekstra gelip tatil yapmak için bence gelinmez. Buraya nasıl gelinir? Örnek veriyorum, bir aktarmalı bir uçuşunuz olur. 6-7 saatlik bir vaktiniz olur. O zaman bunu böyle şekilde değerlendirebilirsiniz. Çünkü burada hostel fiyatlarına da baktım da inanılmaz derece pahalı. Başka ne söyleyebilirim? Şurada AVM var. Şöyle göstereyim. Gösteremedim, bir saniye çeviriyorum şu an. Şurada hemen. Şöyle yüksek binaların olduğu bir yer var. Şöyle etrafı biraz göstereyim size. Bu şekilde. Şimdi burada ne yasak ne yasak değil inanın bilmiyorum. O yüzden biraz dikkat etmeye çalışıyorum. Burada çok fazla böyle Hintliler, ya buranın yerleri olmadığı çok belli. Çok fazla insan var.
Ya Kuveyt benlik değil arkadaşlar. Bu arada buranın para birimi gerçekten dolardan da değerli. Ve hani yanlış hatırlamıyorsam, yanlış bilgi de vermek istemiyorum ama dünyanın böyle üçüncü en değerli parasıymış. Bu da neyden kaynaklı biliyor musunuz? Biraz araştırdım aslında. Burada bir dönem petrol. Burada daha demin bir Starbucks'a geçtim, bir kahve içmek istedim. Küçük böyle bir Americano içtim. O da 168 liraydı. Başka ne söyleyebilirim bura hakkında? Bilmiyorum. Bu arada hava güneşli ama soğuk. Ben de üstüme çok fazla bir şey almadım Dubai'ye gideceğim diye. Orası sıcak çünkü. Bir sweatshirt aldım. Bu arada dostlar ben geri dönüşümü de Pegasus ve Wizz Air'le yaptım. O da 1300 lira toplamda. Şimdi ben onu da yakmak mecburiyetinde kalacağım yüksek ihtimalle. Çünkü karşıya geçiyorum ama yaya yolu da yok var ya, resmen Türk iş style'ıyım. Ha, ben geri dönüş bileti almam gerekiyor. Otobüs geliyor, koşuyorum şu an. Ne otobüs bileti? <laughs> Kafam harbiden gitmiş. Benim uçak bileti almam lazım tekrardan. Yani bilmiyorum, ya farklı ülkeye geçeyim diyorum ya da direkt İstanbul'a. Yani Kuveyt zaten çok pahalı, tekrar buraya aktarmalı uçuş yapmak istemiyorum. Bilet fiyatlarına baktım, inanılmaz derece pahalı. Neyse böyle. Sonra konuşuruz. Devamı gelir diye düşünüyorum. Hoşçakalın. Burası şaka mı? Sanki Need for Speed <laughs> filmindeymişim gibi. Bunlar ne böyle?
المشكلة خلاص هم عارفين.
Abi şu an cümle kuramıyorum. Bu nedir ya? Oh my god.
Abi birisi bir tur versin ya da beni bindirsin. Bunlar ne ya? Şaka mı ya? Wow. <laughs> Ama çok güzelsin ya. Harikasın. Harikasın. Wow, wow, wow. Psikolojim alt üst oldu biliyor musunuz? <laughs> Yani şu an bu bölgede, bu area'da ayrılamıyorum. Gidemedim ya buradan. Gidemedim yani. Ya bu insanlar bu arabaları niye buraya getiriyor? Sergilemek için mi? Niçin yani? <laughs> Bunlar nedir ya? Oh my God. Of. Gerçekten of. Evet. Artık git buradan Erkan. Hadi. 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 Şimdi 1 saat 20 dakikadır yürüyorum. İnternet paketim yok. Bir gün için almayayım dedim. Böyle sonra sonra böyle Kuveyt'in kuleleri var. Oraya geldim. Her böyle sorduğum <laughs> insan da otobüs ya da taksi kullan diyor. Özellikle taksi, dedim ki burada taksiler çok pahalı. Ben dedim I will walk yani. <laughs> Yürüyeceğim dedim. Ve geldim. Şimdi size göstereceğim. Şöyle. Kuveyt kuleleri.
Abi zenginliği, şatafatı boş verin. Bu nedir ya? Ben bundan istiyorum ya. Of. Çok güzelsin ya. Bana bir tane bundan verseler. Var ya, dünyanın her köşesine giderim ya. Çok güzelsin ya. Biraz önce karavanı çekince adam yo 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 yo, adamın enerjisi çok güzeldi. Nereli olduğumu söyledi. Türkiye dedim. Orası bana çok uzak, gidemem dedi. Şöyle bir su ikram etti. <laughs> Arabasını çok beğendiğimi ve bu benim hayalimin olduğunu söyledim. Çünkü ben dünyayı bu şekilde gezmek istiyorum dedim. Ah, ah, imkanlar. Biraz moralim bozuldu. <laughs> Ben duygusalım çünkü. Yani şu an ağlayabilirim. <laughs> Ama ağlamayacağım. Ya bu alan gayet hoş, güzel. Hava biraz ısındı, biraz ısındım. Şöyle Kuveyt Kulelerinin yanının hemen böyle deniz olması o kadar güzel ki. İnsana böyle mutluluk veriyor. Karşı taraf nereye acaba? Biraz burada dinlenmek istedim çünkü saatlerdir yürüyorum ve evet, bu kelimeyi kullanmayacağım. <laughs> <laughs> Kuveyt Kuleleri'nin oraya gelebilmek için ve yüksek binaların içinden yürüyorum ve yoruldum. Sırt çantamla seyahat ediyorum gene her zamanki gibi. Ve taksi, otobüs vesaire kullanmıyorum. Ben yürümeyi seviyorum ve yürüyorum. Şimdi yüksek binaların içinde yürüdüğüm zaman böyle bu ne ya falan diyorum. Çünkü ben böyle deniz, böyle yeşillik seven bir insan olduğum için şu arkamda gördüğünüz denizi gördükten sonra tüm negatifliğim geçti. <laughs> Ve böyle bir mutluluk perileri gelmeye başladı ve bu uykusuz olduğum halde. <laughs> That's off. <laughs> Şu karşı taraf nere acaba? Yani Kuveyt olduğunu biliyoruz ya, şehir olarak neresi falan onu soruyoruz yani. Dostlar, ben biraz bankta oturayım dedim. Bir uzandım. 15-20 dakika uyumuşum. <laughs> Güneş kremi de sürmedim. Suratıma bak. Kollarıma bakın. <laughs> Pancar gibi olduk. <laughs> Ben de hep diyordum ki buradaki insanlar nerede diye. Buradaki insanlar buradaymış. Ama hepsi de böyle Hintli. <laughs> Bakar mısınız? Evet, gerçek yüzü. Buranın gerçek yüzünü gördük. Ve şu an havalimanına doğru gidiyorum. Bir an önce şimdi üst geçitte karşıya geçip bir otobüs bakmam lazım. İnanılmaz kalabalık burası ama bence bunlar yerli değil diye düşünüyorum. Evet, yani yürüyen merdivende bile şöyle trafik var. Ne yapıyor buradaki insanlar şimdi? Her yer çöp. İte kalka çıkıyoruz. Az kaldı birini görmeme de. Bekliyoruz.
Ve dostlar, Kuveyt gezimin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ben 2 gündür hiç uyumadım. Gözlerimden de bellidir. Cümle bile kuramıyordum bugün. Ama bir şekilde hallettik. Buraya eğer gelecekseniz, aktarmalı uçuşunuz varsa, tekrar söylüyorum, aktarmalı uçuşunuz varsa öyle gelin gezin görün. Onun dışında gezilecek, görülecek yer yok. Bir aktivite yapılacak bir şey yok. Onun haricinde ne söyleyebilirim? Buradaki Kuveytliler aşırı zengin. Son model arabalara biniyorlar. Tabii benzin bedava. Burada çoğunluk Hintliler. Yani çalışan insanlar Hintliler. Çok fazla var bu arada. Şunu da eklemek istiyorum. Ben Kuveyt'ten şimdi Dubai'ye uçacağım ama bana o kadar çok soru sordular ki ben Avrupa seyahatimde ben bu kadar bana soru sormadılar bile Avrupa seyahatimde. Ama burada vizemi sordu, kalacak yerimi sordu, kaç gün kalacaksın, paran nedir, ben Avrupa'ya mı çıkıyorum ya, Dubai'ye gidiyorum ya, Allah Allah. Biraz onda biraz şey oldum, kötü oldum yani, nasıl cümle kurulur bilmiyorum ama bu şekilde. Şimdi saat 10.45'te uçağım var. Bu Kuveyt vlogumu burada kapatıyorum. Şey diye demek istemiyorum. Beğenip abone olun falan filan. Keyfiniz bilir. Bir sonraki vlogumda görüşmek dileğiyle. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Öpüyorum.